Allah Teala bize Kur'an-ı Hakim'de bir dünya anlatır. O dünyada zindanda peygamberler var. Yusuf Aleyhisselam var. Ya sahibeyi sicni erbabun muteferrikune hayrun emillahul vahidul kahhar. Müslüman ağlayamaz, bahaneler üretemez. Denizli'de, Eskişehir'de, diğer hapishanelerde ya da evinde ona insanların ulaşmasına engel olduğu o anlarda insanların yanına girmelerine müsaade etmedikleri, Kastamonu'da olduğu gibi girenlere işkence yaptıkları o fasıllarda Bediüzzaman olduğu yeri bir medreseye çevirmiştir. Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi meydan okumuştur. Çünkü onun üstadları İmam Rabbaniler öyle diyordu. Eğer bilsem ki Ahmet Faruk hayattadır, buradan ta Hindistan'a gider, İmam Rabbani Hazretlerini, Ahmed-i Faruk'u rahmetullahi aleyh onu ziyaret ederdim. Onu da öyle zindana koymuşlardı, Goalyar'a koymuşlardı. Yani baktığınız zaman hep o birlikteliği görürsünüz. Yani onu da en adi bayağı suçu işleyenlerin arasına bırakmışlardı. Oradaydı ama şu kadar zaman sonra İmam Rabbani Hazretleri'nin yanına girdiler. Bir de baktılar ki onlar sarık sarmışlar. İmam Rabbani Hazretleri'nin arkasında saf olmuşlar. Eskişehir'de, Denizli'de, diğer hapishanelerde onu gördü insanlar. Yani orayı ıslah eden bir Bediüzzaman Said Nursi vardı. Ona bakanlar, Efendimiz Aleyhisselam'a nasıl bakıyordu insanlar? Kem gözle bakıyorlardı. Ama bu yüz yalancının yüzü olamaz diyorlar, iman ediyorlardı. Bediüzzaman Said Nursi rahmetullahi aleyh, Efendimiz Aleyhisselam'ın hakikatine varis olan on binler talebelerden ama yol açan o büyük ruhlu talebelerden birisiydi. Ona kem gözle bakanlar, belki öldürmek için gelenler oluyorlardı, eriyorlardı. Dirilişin yolunu gösteriyordu. Yani o e, zindanlardan yolu açan, ümmete yol gösteren bir alimi Rabbani olarak Bediüzzaman karşımızda durur. O eserleri o şartlarda yazar. En zor şartlarda Risale-i Nurlar telif edilir.